Hola amigo.
Hola! Bugün Tossa de Mar'a gidiyoruz. Eminiz çok güzel bir yolculuk olacaktır. Otobüste gidiyoruz çünkü tren yolculuğu maalesef mümkün değil. Otobüsle gidiyoruz. Gidiş dönüş yirmi dört euro. Ama bakalım, çok heyecanlıyız. Sabırsızlanıyorum çünkü çok güzel bir yere benziyor. Hadi hep birlikte videomuzu izleyelim.
Evet, otobüs yolculuğu ilk defa yapacağız burada. Şehirler arası yani beraber.
Evet.
Ee, bir tık pahalı geldi trenden ama bakalım inşallah güzel olur da bunun hakkını verir.
Evet.
İnanılmaz boş her yer ve muhtemelen şu an şehirdeki tek yabancılar biziz. <laughs> Yani çünkü dışarıdan, yurt dışından giriş yasak olduğu için Katalonya'ya.
Evet. Muhtemelen ve zaten burası da çok meşhur bir yer değil. Biraz gizli kalmış yerlerden biri. Onun için de zaten çok Katalan turist de yok yani. Katalanlardan buraya gelmek gezmeye.
Evet, bir de trenle falan da gelinmiyor ya, mesela biz de otobüsle geldik.
Aynen. Zor, ulaşımı kolay değil.
O yüzden sıkıntı.
Bu arada burada da Thomas Vidal i Rey kültür evi var.
Burası da arkadaşlar geçen gün gittiğimiz diğer Girona e, şehrine bağlı bir kasaba.
Burası dünyanın en e, Katalan şehirlerinden biriyiz arkadaşlar.
Tosta.
Her yerde Katalan şeyleri var.
Yine Girona videosunda gördüğünüz gibi Katalan Bağımsızlık Hareketi'nin sembolü.
Ve bayraklar, posterler.
Evet. Ama burası şu an Plaza de España.
Yani evet ama şey, hani şu ana kadar Katalanca dışında hiçbir şey duymadım diyebilirim.
Evet.
Şehirden beş dakika yürüme mesafesinden hemen sahile geldik. Sahilin bu sağ tarafında tepede çok güzel bir böyle inanılmaz rüzgar tabii ve kale var. Evet, sahilden yukarı doğru çıktık. Tam o kalenin karşısında kalan inanılmaz güzel bir kasaba. Bu yokuştan böyle yukarı doğru çıkacağız. Ama sahil inanılmaz güzeldi. Burada böyle bir heykel var. Ne heykeliymiş bakalım. Minerva ismi heykelin. Böyle yukarı doğru çıkan bir yokuş. Sahil devam ediyor bu taraftan da. Bu da Diva Minerva'ymış. Ama Katalanca olduğu için anlamıyorum. Maalesef tam olarak ne demek istediğini. Burada yol boyunca restoranlar var.
Biz de şimdi bir restoran arayışındayız. Bakalım hangisine oturacağız.
Hepsi inanılmaz pahalı. Barcelona'dan pahalı.
Evet, Barcelona çok daha güzeldi. O anlamda. Bir de şey, e, emin değiliz güzeller. Yani çok fazla para verip bir de kötü bir hizmet almak istemiyoruz. Onun için bayağı seçici davranıyoruz.
Sonra ben kendimi kayalıklardan atma keyfi. <laughs>
E, internetten şu Da Giovanni'ye baktık. Şimdi oraya gidiyoruz bakalım. Umarım orası güzeldir.
Ve inşallah bir patatesi on euro istemiyorlar.
Gerçekten ya. Öğrencinin halinden anlayın be.
Maalesef.
Ve şu mimariye bakar mısınız? Hani her ev acaba şey hmm,
Kendi terası var gibi değil mi öyle?
güneş girsin diye her balkona galiba böyle yapmış.
Öyle yapmışlar. Aynen. Ne güzel.
Orada Giovanni güzele benziyor.
Evet ama inşallah tuzlu, tuzlu değildir.
Bakalım fiyatlara bakalım.
Bakalım, evet.
Hadi bakalım.
Evet, daha demin şu karşıdaki binaların olduğu taraftaydık. Oradan tekrar bütün sahili yürüyüp
Şimdi Tossa de Mar Kalesi'ne geliyoruz.
evet, kaleye doğru şimdi çıkıyoruz. Böyle birazcık tırmanış yapacağız.
Aynen. Bir tık.
Bir tık. Şehirdeki tek turist biziz galiba.
Aynen. <laughs> Bir tek çünkü biz fotoğraf çekiyoruz.
Yani
Herkes böyle şey gayet yerli, lokal biçimde dolaşıyor.
köpeğini möpeğini gezdiriyor millet.
Aynen.
Bir de kimse yok mesela. Normalde bu kale turistik bir yer belli. Yani. Ama
Ama işte evet.
sahil de bomboş yani.
Bir de bu geceden itibaren de artık şeyler yürürlüğe gireceği için artık insanlar yavaş yavaş Barcelona'ya kapanıyor.
Denizin renginin güzelliği çok güzel. Güzelliği çok güzel. Müthiş. Kelime seçimleri. Burada bir adet restoran, bar tarzında bir yer var ama şu an kapalı tabii. Ama yeri çok güzel. Saksılar, böyle bitkiler, otantik bir mekan. Böyle terası da çok hoş. Manzarası. Denizi, sahili görüyor direkt. Buradan tekrar aşağı inilebiliyor. Ama biz biraz daha yukarı çıkacağız. Kaleye doğru çıkmaya devam ediyoruz. Burada denizden geldik. Böyle bir sokağa girdik. İnanılmaz güzel. Ve tekrar denize iniyor. Çok tuhaf.
Yani burada her yer denize çıkıyor.
<laughs> Her yer denize çıkıyor ve nasıl güzel çıkıyor yani. Şu sokağın güzelliğine bakar mısınız? Uf, inanılmaz güzel.
Gerçekten her, her yer ayrı bir hazine.
Her köşesi evet ayrı bir yani cennet gibi burası. Bu Costa Brava gerçekten yani
İspanya'nın en güzel yerlerinden birisi Costa Brava bölgesi.
kesinlikle bu bizim şu an olduğumuz bölge.
Ve burası da Costa Brava sahillerinden, yani Barcelona'dan kolaylıkla gelebileceğiniz bir yer ama bizim varsaydığımız gibi maalesef daha ucuz olmadı, daha pahalı oldu ama olsun, yine de tavsiye ederiz. Bu arada şu şey, mor salkımların altında bir şeyler yiyip içmek çok güzel.
Çok güzel değil mi? Buradan tekrar aşağı iniyor galiba. Evet.
Yol burada bitiyor. Ama çok güzel. Tekrar yukarı çıkabiliriz şu an. Ay. Artık en tepeye çıktık. Burada antik bir kilise var, kalıntısı. İçinde de restorasyon var sanırım. Girmek yasak. Ama buradan size okumaya çalışacağım. İlk dokuz yüz altmış altıda yapılmış. Sonra on sekizinci yüzyılda tekrardan yapılmış. Renove edilmiş. İsmi de Antigua Iglesia de Sant Vicent. Bu şekilde çok güzel bir yer. Aşağıda da full şehrin panorama görüntüsü var. Bembeyaz evler. Evet, şimdi en tepeye çıktık. Aşağıda inanılmaz güzel gözüküyor sahil.
Şu havuzlara bayıldım.
Yani o havuzlu ev gerçekten life goal, yani hayat hedefim. Yani tabii biraz imkansız ama anca böyle uzaktan <laughs> videosunu çekeriz, olsun, bu kadarı da yeter. Şu daha demin çekmiş olduğumuz kale. Şehir merkezi. Böyle uçsuz bucaksız Akdeniz. Allah'ım çok güzel.
Kelimelerin kıyafet, kıyafet, kifayetsiz kaldığı o an.
<laughs> Kifayetsiz kaldı. Gerçekten. Amalfi halt yesin ya. Katalunya'mız.
Evet. Özellikle böyle manzara falan olsa ne kadar güzel hava kokusu.
<laughs>
Böyle bir tane teyze bizi verdi.
Ne güzel işte dolanıyorduk. Yani kimse yok ki. Ve açık havada yani.
Gerçekten niye geziyoruz buralarda?
Yine bir geçitteyiz. Katalunya'nın geçitleri.
Bitmiyor.
<laughs> İniyoruz aşağı artık bakalım. Nereye indiğimizi de bilmiyorum ama.
Öyle dolaşıyoruz, takılıyoruz.
Ay. Evet. Şehir merkezine indik tekrardan. Burada şehrin ana kilisesi var. Bu şekilde çok güzel bir kilise. Daha demin hatta çanları çalıyordu. Girona'dakine çok benzer. Zaten burası Girona'ya bağlı.
Aynen.
Evet. Geri döndük otobüs istasyonuna.
Dünyanın en büyük otobüsü.
<laughs> Terminali.
Otogardayız.
<laughs> Müthiş gerçekten.
Evet, Tossa de Mar yazımız da orada.
Neyse gel, çekil çekil. Evet arkadaşlar, bir gezimizin daha sonuna geldik.
Evet.
Çok güzel bir şehirdi. Zaten vlogda da izlediğiniz gibi. Biz çok beğendik. Yolunuz Katalonya'ya yani düşerse yolu Katalonya'ya düşeceklere önerilir ama tabii biraz şey bir tercih yani.
Evet.
Hani evet.
Çok detay detay bir yer ama gerçekten çok tavsiye ederiz. Umarım videomuzda huzur bulmuşsunuzdur. Çünkü biz gezerken inanılmaz dinlendik. Yani hem yürüdük ama hem de aynı zamanda ruhsal anlamda çok dinlendirici bir kasaba. Kesinlikle tavsiye ederiz. Umarız videomuzu güzel bulmuşsunuzdur ve keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adeu diyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Evet.
Adeu.
Adeu.